İlknur abla nereden geldi bunlar ya?
Bunlar ya. Bunların hepsi cins ama İlknur abla.
Lan hepsi yaşlı yaşlı.
Nereden geldi? Nereden geldi bunlar ya?
Kapıya bastı içinde bırakıp bırakıp gidiyorlar diye seni arıyorum ya. Sen de bazen telefonlarımı açmıyorsun ya. Şu suyu almadın mı? Şu da kısırlaştırdı bunlar. Al bu. Şu kızı, şu şey hastası. Böyle böyle titriyor. Bak. Şu şiş sular hepsinin gözleri kör. Yani bulanık görüyor. Yani
Bunları alalım.
bak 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 görüyor musun? Bak hemen böyle bak. Bak böyle kızıyorum Senem.
Tamam tamam.
Bak kızıyorum.
İlknur abla bak hepsinin takibini ben yapacağım. Sana söz veriyorum.
Al kaç kaç.
Hepsini takip.
Bir alayım.
Ama köpek kal kalmasın orada ya.
Yok yok alıyorsun. Al bunu da al kucağına. Araba.